Ama ben başlayacağım. Ne oluyor? Şimşekler nereden geliyor? Kes şunu. Sadece şu göze ihtiyacım vardı. Onun yardımıyla düşünülmez şeyler yapabilirim. Örneğin göz kaldırabileceğim. Ve böylece yiyeceğim onu. Onu yemek çok istiyordum. Dikkat et, parçalar bana doğru uçuyor. Bana da. Üzgünüm, bir zaman geçti. Sevdiniz mi?
Hey!
Haydi şimdi sıra sizde.
Aha.
Şimdi ben bu gözle nasıl başa çıkılacağını biliyorum. O kadar büyük olmadığın zaman daha hızlı yemek olur. Vay be, böyle büyük bir gözü yok ettin. Evet ya. Ben kimseyi öldürmedim. Sadece içeceğim şunu. Ne oluyor? Neden içemiyorum? Hey, bu plana göre değil. Ama bu çok komik. Katılıyorum. Canlı o. Git buradan. Şimdi ben o gözü yalayacağım, göreceksiniz. Wendy, burada bir şey var. Korkunç. Biriniz kurtarın beni lütfen. Yardım edin. Çıkamıyorum. Çok ürkütücü. Bir canavara